Evet, öncelikle göster.
Gerçekten.
Kiss. Evet, şimdi açıyoruz. Çok heyecanlı.
Açıyor muyum?
Bunu tam olarak yirmi liraya aldık.
<laughs> Günümüz fiyatıyla yirmi lira.
Çok iyi. Bir dolardan az. Bir doların yarısı neredeyse.
Aa, aa, şey var yani. Tamam ama ilk şeyini açalım.
Bir dakika, bu açılmıyor.
Oyuncağını açalım.
Ama hepsi dışarıda şimdi.
İlk oyuncağını açalım.
Tamam da bir saniye.
on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki.
Şey, bu biraz sorunlu bence.
Abi bir daha görünür müsün gözüme ya? Neredesin?
Biz bunu açıp gelelim.
Hayır hayır hayır, devam edelim.
<laughs>
Çok heyecanlı.
Ekin'le kırk yedi dedi. Aynen. Hocam kırk yedi miydik? Ekin'le.
Bir dakika.
Ver. Şey yapacağım. Şunu şurasına yapacağım. Dur ben açıp... Aa, açtım.
Sen
Erkeğine ver ablam.
Ver.
Evet.
Evet, şimdi bundan oyuncaklı.
İlk oyuncak kısmını. Ne çıktı? Araba çıktı sana, bana.
Araba değil.
Aa, ama böyle bir şey çıktı.
Benimki biraz yamuk basmışlar. Bak burası da buraya yapışık mesela.
Lila. Benimki lila bir şey çıktı.
Her zaman en kötüleri ben alırım zaten.
Seninki kırmızı.
Evet, benimkisi, benimkisi kırmızı.
Göster.
O ne?
Lila renginde.
Oha, bu rengi çok güzel.
Evet.
Gözükmüyor, dur. Çok güzel.
Asma.
Şimdi açalım.
Evet, açıyorum. Açıp ve yapmaya çalışacağız. Ya ben bu konuda pek fazla becerikli değilim yapma konusunda.
Ya ben çok becerikliyim.
Peki.
O testte bütün mekanik sorularını <laughs> hoşlanırım dedi.
Şimdi benimki tam olarak şöyle bir şeymiş. Bu ne?
Oha, bunun çıkartması da var. Çıkartma çıkartma, bunlar yapıştıracağız üzerine.
Ama hareket ederse bunlar düşmez. Bu ne ya? Kız oyuncağı diye bana bunu mu <laughs> verdiniz gerçekten?
Ya sen gidip orada kız almayıp erkek alırsan. Şey, benim, benim bunu yapmaya zekam yetmiyor. Ha bakın, bu koparmalı. Böyle bak, bu tekerlekleri tek tek koparacağım. Evet, yola çıkıyoruz.
Bu nedir tam olarak?
Şey,
Kötü yerim. Lütfen düşme.
Ya Güldem.
Hayır.
Düşürdün mü?
O zaman benim arabamın bir tekerleği eksik olur. Bir dakika, bir bir dakika, videomuz teknik arızalardan dolayı ara veriliyor.